Beşşiril meşşaine, evet, ey adam diyor, şimdi karşındaki bir şey söylüyor. Tabii hepimize söylüyor. Yürüyenleri, çok yürüyenleri, evet, tekrar tekrar yürüyenleri, cemaatle namaz kılmak için, camilere cemaatle namaz kılmak için her zaman gidenleri müjdele. Fiz zulem, evet, karanlık gecelerde, karanlık gecelerde ilel mesacidi, mescitlere karanlıklarda hep giden kimseleri, müminleri müjdele, müjdele, bin nuri tam, tam bir nur ile müjdele. Ne demek tam bir nur? Yevmel kıyame. Kıyamet gününde herkesin nuru farklı olacak. Herkesin nuru farklı olacak. Evet, bazı kimselerin nuru az, bazı çok öyle olacak. Diyor ki böyle namaz kılmak için, cemaatle namaz kılmak için camilere koşan müminleri tam nur ile müjdele. Evet, yani her taraflarında, Kur'an-ı Kerim'de var şimdi. Önlerinde nur, sağlarında nur, solunda nur, arkasında nur. Her tarafı nur, her tarafı aydınlık. Bazıları önde nur, bazı sağında nur değil. Böyle tam nur ile müjdele. Karanlık gecelerde cemaatle namaz kılmak için giden kimseleri müjdele diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani camiye gitmeyi, camiye cemaatle gitmeyi ne kadar önemsiyor bakın. Evet, şimdi tabii bunun üzerinde durmamız lazım. Kıyamet gününde bu hadiste şerifte anlaşıldığı gibi, yani Sırat Köprüsü üzerinde, evet inanıyoruz, cehennemin üstünden geçiyor Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü'nden şimşek gibi geçen de var, koşarak geçen de var, yürüyerek geçen de var. Aman düşer miyim, düşmez miyim diye korka korka geçen de var. Böyle giderken de yatıp aşağıya yuvarlayan da var. Allah bizi şimşek gibi geçenlerden eylesin. Bunu layık olacak şekilde ameller işlemeyi nasip etsin inşallah. Evet, şimdi tabii nurlu olanlar düşmez değil mi? Önünü gören adam düşmez, tedbir alır. İşte böyle karanlık gecelerde sabah namazına gidiyorsun, yatsıya gidiyorsun. Şimdi karanlık mı var hocam? Ya elektrik, sen git yine elektrik olsun olmasın. Bu müjdeyi gene alır. Zaten açıklamasında var. Efendim çamurlu, yağmurlu, şunda bunda tedbir alıyorsun, şemsiye alıyorsun, arabayla gidiyorsun. Git, git, git. Hep gene bu diyor bu. Peygamberimiz zamanında yaya gidiliyor, elektrik yok, filan oluyor, çamur oluyor. O zamanki bu söylediği müjdeleri şimdiki şeyleri kullanarak gidenler de alır diyor hadisin şerhinde. Böyle namaz kılmak için camiye giden adamları tam nur ile müjdele, Sırat Köprüsü üzerinde Ondan sonra bir de onlar mahşerde insanların hepsi toplanacak. Kimisi her tarafı nur. Nurdan minberler üzerine Allah Allah adamın şeysine, makamının yüksekliğine hayran olacaklar. Öyle kimseler olacak. İşte onlardan birisi beş vakit namazını camide cemaatle kılıyor. Devam ediyor buna. Tam nur ile müjdele. Mahşerde böyle nurdan minberler üzerinde. Evet, yani bu camiye gitme meşakkatine rağmen tabii sıcacık şey varken dışarısı soğuk, yağmurlu, şu bu vesaire vesaire. Bunlara rağmen camiye gidiyor. Cemaatle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu şeysine kazanmak için tam nur ile müjdele kıyamet gününde. Evet, şimdi bu camiye gitme konusunda çok hadis var da birkaç tanesini arz edeyim size. Şimdi camiye giden adam Allah yolundadır. Yani camiye giderken ibadet ediyorsunuz, dikkat ediniz. Ama siz ibadet ettiğiniz için bizim de ezeli düşmanımız innehu leküm aduvun mübin, açık düşmanımız şeytan. Herkesin bir şeytanı var. Biz hocaların kaç tanesi var sapıtmak için. Çünkü beni bir yanıltırsa bütün cemaati yanıltacak. Onun için ama bunun kolayı var. Evden çıkarken Bismillahirrahmanirrahim demeyi unutmayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim dedi mi siz diyorsunuz ya. Niye kaçıyorsun lan? Besmele duymuş şeytan gibi. Bizim Anadolu'nun insanı hadis olduğunu bilmiyor ama böyle diyor. Ne kaçıyorsun lan? Besmele duymuş şeytan gibi. Besmele duydu mu şeytan kaçıyor, duramıyor. Evden çıkarken besmele çıkacaksınız. Camiye gelirken şimdi böyle yapmazsanız bir başka adamı gönderir size, ibadet ediyorsunuz ya. Allah yolundasınız. O anda ölseniz sınırda bekleyen nöbetçi asker gibi, namusumuzu, vatanımızı, dinimizi bekleyen asker gibi şehit olursunuz. O kadar önemli camiye gitmek, Allah yolu. Şimdi bunu elimizden almak için komşuyu gönderir. Ali, biliyor musun bizim komşu şöyle başlar dedikodu yaptırmaya bilmem ne. Kusura bakma, ben camiye gidiyorum, sonra konuşalım de. Dikkat edin, bunu çok yapar şeytan, önümüzü keserler. Dur bir dakika ya falan filan. Bir dakika, ben camiye gidiyorum, sonra konuşalım. Evet, şimdi camiye gitmek böyle Allah yoludur. Bir de şimdi camiye gelir de camiyi doldurursanız, evet bu çok önemli efendim. Şimdi biliyorsunuz Lüt kavmi homoseksüellik yüzünden yerin dibine atmış. Lüt Gölü var şimdi, ben de gittim ya, hala çukur, hala çukur. Efendim Lüt Gölü'nü git demiş, batır demiş. Allah Zülcelal Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'a, o da gitmiş bakmış ki gece Gece gitmiş. 80 bin teheccüd kılan adam var. Gece yarısı teheccüd namazı dünya ve dünyadakilerden daha kıymetli. Mecburu değil ama o kadar kıymetli bir namaz. Mecbur olmadıkları da teheccüd kılıyorlar. Hışkıra hışkıra ağlayaraktan böyle güzel namaz kılıyorlar. Dönmüş gelmiş. Demiş ya Rabbi 80 bin kişi demiş böyle aşk ile namaz kılıyor, huşu ile, gözyaşlarıyla. Git demiş batır. Çünkü onlar demiş kendi aralarında olan bu lutilik, homoseksüelliği engel olmadılar. Evet, şimdi de biz engel oluyor muyuz? Beni sokmayan yılan bin yaşasın felsefesi var ya şimdi. Sana ne ya? Yo. Müslüman Müslüman kardeşidir. Elimiz kolumuz neyse, gözümüz kulağımız, diğer Müslümanlar bizim azalarımız gibi. Ya alıp elim kopsun alsın der miyiz? Diyemeyiz. Ve birbirimize yardımcı olacağız. Günahları işlememesi konusunda destek olacağız. İbadet etme konusunda destek olacağız. Her konuda yardımcı olacağız. Böyle kötülüklere de engel olacağız. Engel olamazsak işte böyle batır diyor Allah. Şimdi yapamıyoruz hocam. Yapamıyorsanız bela umumi gelir. Sadece şeylere değil, bu kötülüklere engel olmazsa bir millet, kavim bela gelir. Bu beladan kurtulmak, onu arz etmek istiyorum. Şimdi böyle Allah Celle, bunlar hadis efendim. Ben hadisleri size aktarıyorum. Camiye geliyorlar müminler, hani camiye giden Allah yoluna gider işte şu kadar sevap kazanır dedi ya, okuduk hadiste de ya. Şimdi camiye gitmişler, doldurmuşlar Müslümanlar. Camiye gelen ilk safı dolduruyor, ikinci safı dolduruyor. Düzgün saflar halinde namaz kılıyor. Besmele çekerek camiden içeri giriyor, sağ ayağıyla giriyor. Camide dedikodu yapmıyor, sohbet yapmıyor, kahkahayla gülmüyor. Cami Allah'ın emridir. İbadet edilir, zikredilir, Kur'an okunur, tesbih çekilir. Öyle yerdir. Sıradan bir yer değil. Evet, öyle bir yerde saygılı olmak lazım. Elhamdülillah bu konuda da memleketimiz diğer yerlere göre daha saygılı. Ben bunları bilmeyerek yapanları hatırlatıyorum. Siz de hatırlatın. Camide kahkahayla gülünmez. Sohbet yeri değildir. Camide hiç yapmayacaksan bile namazı beklemek sınırda asker beklemek gibidir. Böyle bekleyeceğiz. Erken gelip caminin önünde oturmayacağız. Girip bekleyeceğiz. Camide de mesela cuma hutbesi okundan sesimiz çıkmayacak, selam vermeyeceğiz, Kur'an okumayacağız, sünnet okumayacağız. Hatta imam minberde dua etse bile amin demeyeceğiz. Çünkü hutbeyi dinlemek farz. Kural bu. Evet, böyle bilgili olacağız, değerlendireceğiz. Şimdi camiye gittik. Efendim şimdi ama memlekette çok büyük kötülükler var. O Müslümanlar da ona engel olmamışlar. Hadisi arz ediyorum efendim. Şimdi bu çok önemli. Camiye Cenab-ı Hakk'ı gönderilmiş. Yine Böyle Efendimiz öyle söylüyor. Bakıyor ki cami dolu, Müslümanlar böyle omuz omuza vermişler. Çok güzel saflar halinde namaz kılıyorlar. Camiyi doldurmuşlar. Cenab-ı Hak buyurur ki diyor, bu belayı vermekten vazgeçtim. Bu cemaatin hatırına benim evime, cami Allah'ın evi. Sen birisi gelse en azından bir çay kahve verirsin. Allah senden ekremül ekremindir. Daha cömert. Daha çok işte ikramı bu. Cami doluysa diyor, bu kötülüklere karşı azap umumi, azap geleceğine kaldırın bunu der, buyur diyor, buyurur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O bakımdan efendim bu hadisi de bu söylüyor tekrar. Karanlıkta her şey, zor şartlara rağmen cemaatle namaz kılmak için, beş vaktin camide kılmak için camilere koşan, yürüyen kimselere meşşain var, yürüyenler demek. Arabayla giderseniz de kazanırsınız. Yürüyenleri müjdele. Mahşerdeki tam nur ile, Sırat Köprüsü'nde tam nur ile, her tarafında nurlar ile, yevmel kıyame, Murat Sırat Köprüsü'nde diğer yerlerde nurdan minberler üzerinde oturmakla müjdele diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Evet, şimdi bu camiye gitme meselesi şu bakımdan da bizim lehimize çok önemli. Bir, bakın Allah'ın gazabına yani felaketine engel oluyor. Camiyi güzel doldurursak. İki, şimdi evde namaz kılarsak namazın 12 farzı var biliyorsunuz. Bunlardan birisi yok, namaz yok. Kur'an-ı Kerim okumak da namazın farzlarından birisi. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd Rab, alemlerin Rabbına mahsustur. Elhamdü, ha var. Ama bunu sen şimdi söylerken elhamdü dersen mana çok ters. Elhamdü dersen mana çok ters. Sen böyle tecvid okudun mu? Hangi hocanın özüne diz çöktün de şey ettin yani ağzını düzelttin. Mesela Halik yaradan demek. Böyle Halik değil de Halik dersen berber demek. Evet, Allah'ı berber yapıyorsun. Böyle namaz olmaz. Şimdi onun için düzgün git imama uy. İmama uydun mu? Okuyuşundan imam sorumlu. Evet, namazınız tam ve 27 katta alıyorsunuz. Bir de imam sorumlu. Namazınız garanti belgesiyle garantili. Bu yönden de bir de belaları önlüyor işte arz ettiğim gibi. O bakımdan camiye gitmemiz lazım. Camiyi beş vakit namazı camide kılmaya çalışmamız lazım. Fevkalade bir şey olmadıkça Sorumluluktan da kurtulmak için evet efendim. Peygamberimiz bunu söylüyor. Bu hadisi bize şimdi öyle kimseler vardır ki mahşerde çok nurlu, bazısının az göremiyor, az görüyor. Kur'an-ı Kerim'de var efendim. Mesela Tahrim suresinde 8. ayet. Az olanlar, Ali hemşerim bana bak biraz ya, senin nurun çok, senin nurundan faydalanayım da önümü göreyim. Evet derler. Rabbena etmim lena nurana vağfir lena. Evet. Böyle tarafa bak ya, bak da bir şey göreyim, önümü göreyim, nurumu tamamla derler. Bu ayetlerde var. Onun için beş vakit namazı camide cemaat kılmak son derece önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peygamberimiz de bu hadisinde bu camide karanlıkta zahmetlere rağmen gidenleri kıyamet günü tam nur ile müjdele buyuruyor. Evet, bu hadis-i şerifi de Ebu Davud, Tirmizi, Büreyde bin Hasib Hazretlerinden, Said bin Müseyyeb bin Enes Hazretlerinden, Sehl Hazretlerinden, Ayşe radıyallahu anh'a validemizden. Şimdi İmam Suyuti var, büyük zat. O diyor ki bu hadis mütevatirdir diyor. Yani <laughs> şüphe etmek kesinlikle doğru değildir. Öyle mütevatir derecesinde görmüş bu hadis-i şerifi o. Evet efendim, bu camiye gitme meselesini bir daha bir hadis daha var. Beşşir ilel mesacidi fiz zulem. Beşşir müdlicine ilel mesacidi fiz zulem. Evet, menabira min nurin yevmel kıyame. Kıyamet gününde tam nur minberler üzerinde müjdele, karanlık gecelerde mescide giden bir hadis daha var. Bu demin okuduğumuz hadisin içinde bu da var. Evet, evet böyle şimdi buna dolayı evet yefze'un nasu ve la yefze'un. Evet, kıyamet gününde dehşete düşer insanlar ama beş vaktin namazda kılanlar, karanlık gecelerde zorluklara rağmen cemaate gidenler, onlar korkmazlar, olmazlar, korkmazlar. Ebu Ümame el-Bahili Hazretleri gene bir başka hadis, Beşşir meşşaine fizzulemi ile salati binuri saati, parlak nurla müjdele. Bir başka hadis, yevmel kıyame beyne eydihim ve eymen ve an şimailim. Önünde, arkasında, sağında, solunda muzlar şeyle müjdele diye. Bu konuda çok hadisler var. Aman yani hasta değilsek, fevkalade bir şey yoksak, beş vakit namazımı arz ettiğim gibi hem garantili namazımız kabul olsun, hem de belaları önlemek için beş vakit namazı camide kılmaya çok dikkat edelim diyorum.